Merhabalar sevgili Yaşam Destek TV dinleyenleri, sevgili ebeveynler. Bugünkü videomun konusu Kova burcu bebeği ve Kova burcu çocuğu. Evet, Kova burcu gerçekten inanılmaz derecede akıllı, mantıklı, hoşgörülü bir burç. Ve buradaki bebekler de gerçekten doğduklarından itibaren bütün özelliklerini, Kova burcunun özelliklerini taşıyan birer bireyler olarak doğarlar. Yani şöyle de diyebiliriz aslında Kova burçları için, yani herkes de bilir bu deyimi. Einstein burcu, Einstein'ın burcu diye bilinir. Evet, bebek Einstein'lar gerçekten de kendilerinin ne kadar akıllı, zeki ve parlak insanlar olduklarını daha doğduklarından itibaren bizlere gösterirler. <laughs> Gözlerimizin içine soka soka gösterirler. Hayatta anlayamadığı ve mantığa oturmadığı her şey onu rahatsız eder bir kere. Kesinlikle ve kesinlikle mantıksal olarak bir cevap ararlar. Ona asla böyle üstü kapalı, böyle anlatılması güç bir şeylerden bahsettiğiniz anda cımbızla kelimeler içinden seçer, size geri iletir, sorular şeklinde iletir. Bir cümleden 15 tane soru çıkarır ve onu da cevaplamanızı bekler, sabırla sizi dinler. Ve dikkatli olun sevgili ebeveynler, sorularını sordukları, aldıkları cevaplardan da tekrar sorular üretebilirler. O yüzden lütfen hani <laughs> o gününüzün böyle soru cevap şeklinde geçmesini istemiyorsanız mutlaka ve mutlaka seçtiğiniz cümlelere çok çok dikkat etmeniz gerekiyor ki geri size tekrar dönmesin. Kova burcu bebekleri yerlerinde duramayan isyankar ve sıra dışı bebeklerdir. Gerçekten doğduklarından itibaren bu isyankarlıklar suratlarına vurur. Yerlerinde duramazlar. Onu öyle işte pusetlerde bebek arabalarına bağlayarak falan dışarı çıkarmak falan, bunları unutun yani. Bunlar öyle bir şeyler değillerdir. O ister emeklesin, ister emeklemesin, ister yürüsün, ister yürümesin, mutlaka ve mutlaka kendi başına hareket etmek için elinden geleni yapacaktır. Almak istediği oyuncağa bir şekilde ulaşacaktır. Yani gitmek istediği yere bir şekilde gidecektir. Sizi böyle bir güzel parmağında oynatacaktır. Üzgünüm. İsyankar ve sıra dışı dedik. Gerçekten onunla böyle çok güzel mamalar alırsınız. O başka bir şey. Yani çok saçma sapan bir şey ister. Çok güzel kıyafetler gösterirsiniz. En kötü kıyafete hani gider yönelir. Yani sizin tam tersinize benim dediğim olacak mantığıyla hareket ettiği için genelde Kova burcu bebeği siz ne gösterirsiniz onun tersini yapmaya çalışır. O yüzden hani bazen de böyle yaptırmak istediğiniz şeyin dışında bir şey göstererek öteki şeye odaklansın diye ona küçük kandırmacalar da yapabilirsiniz. Bazen de bu şekilde işin içinden çıkabilirsiniz diye uyarayım sizi baştan.
Genellikle sakin dururlar böyle ama ani çıkışları vardır. Kafasında tilkiler dolaşır. Hani 40 tane tilki 40'ının da böyle kuyrukları birbirine değmez olayı var ya. Kova burcu bebekleri ve çocukları için bunlar geçerlidir. Sakin sakin otururlar. Bir bakarsın ki altından başka bir şey çıkmıştır. Başka bir şey düşünmüştür. Başka bir hinlik cinlik düşünmüştür. O yüzden mutlaka o miniklerinizi hep kontrol altında tutun ki bu isyankar asilik ve bu hinlik cinliklerin dışında bir şeylerle karşınıza çıkmasın. Kova burcu bebekleri dünyadan kopuk gibi görünseler, soğuk görünseler de aslında onlar kalabalık ortamlarda bulunmak isterler. Ailelerinin üyelerinin bir arada olması onlar için çok önemlidir. Güven teşkil eder onlar için. Ben odaklı oldukları için kendilerini çok önemli hissederler. Aile bireylerinin özellikle bir arada olup onunla ilgili konuşmaları onu için çok önemlidir. Bayılır bu konuşmaları dinlemeye de. Kendi sıkıntılı dönemlerinde de Kova burcu çocuklarından bahsedeyim, küçücük bir anekdot. Kendi sıkıntılı dönemlerini de kendileri aşmak isterler. Özellikle eğer okul dönemlerinde ise arkadaşlarıyla olan sıkıntılarını, ebeveynleriyle olan sıkıntılarını, öğretmenleriyle olan sıkıntıları, bu sıkıntıların hepsiyle kendisi baş etmek ister ve gerçekten de bu sıkıntıların üstesinden de gelirler. Kimi zaman tabii çok yorulurlar. Geçmişlerine çok bağlıdırlar. Sürekli böyle sıkıntılı dönemlerini düşünüp kendine dert ederler aslında Kova burcu çocukları. O yüzden bebeklikten itibaren onların bedenlerinden çok ruhlarının okşanması gerekir. Gerçekten psikolojik olarak iyi bir yetiştirilmiş kova bütün dünyaya aslında örnek olacak bir insan haline gelebilir. Ve gerçekten de dünyanın kurtarıcılarından biri olabilir. Çünkü kafaları inanılmaz çok çalışır. Yaratıcıdırlar. Zaten dedik hani küçük Einstein diye. İnanılmaz zeki çocuklardır ve gerçekten o potansiyelin ortaya çıkabilmesi için belki de ebeveynlerinin çok çok dikkatli olup onu çok çok iyi okullarda okutup çok çok iyi dinlemeleri de gerekebilir. Çünkü gerçekten fışkırır. Beyinlerden zehir gibi akıl fışkırır onlardan. Çocuklarınızın, bebeklerinizin hiç sosyalleşemeyeceğini düşünebilirsiniz. Dedik ya hani soğuk ve işte hani böyle özgürlüklerine düşkün görünürler. Hep böyle tek başlarına takılmayı seviyormuş gibi görünürler aslında ama içlerinde fırtınalar kopar. Bebeğinizin sosyalleşmeyeceğini düşünüyorsanız gerçekten yanılıyorsunuz. Çünkü gerçekten de aslında sosyalleşmeyi çok seven insanlardır. Sadece ve sadece seçicidirler bu bebekler. Bulundukları ortamları da kendileri seçmek isterler. Dolayısıyla sevmedikleri ortamlardan da hemen bir huzursuzluk çıkarıp oradan uzaklaşmak için elinden geleni de yaparlar.
Bu bebekler her şeyi erkenden öğrenecektir. Erkenden fark edecektir. Görsel hafızaları inanılmaz derecede kuvvetlidir. İleriyi hep düşünür. Hayalleri vardır. Böyle uzay, mekikler, işte astrologlar, astroloji ya da işte başka şeyler, böyle bilinmeyenler, elle tutulamayanlar, zorlukla öğrenilen şeyler onlar için çok önemlidir. O yüzdendir ki kesinlikle ve kesinlikle siz başka bir şeyden bahsederken onun kafasında çok daha ulaşılmaz fikirler dolaştığından emin olabilirsiniz. O yüzden çocuğunuzla, bebeğinizle çok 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 yakından ilgilenmek durumundasınız. Altını sürekli çizerek size iletmeye çalışıyorum. Bir kere aileler artık belli bir zaman sonra bebeklerinin beklenmedik şeyler yapmasına çok alışırlar. Kardeşleri Kova burcu bir kardeşlerinin olduğunu çok kısa sürede anlarlar. Delidir, ne yapsa yeridir sözü Kova burcu çocukları için geçerli olacaktır. Bebeği için geçerli olacaktır. O yüzden aile artık belli bir zaman sonra bunlara alışır ama çevredeki insanlar bu farklılıkları biraz kabullenmekte zorlanırlar. Çok değişik çocuklar gelir onlara çünkü. Bir taraftan çok akıllı, çok böyle bilmiş bilmiş konuşan bir çocuk. Bir taraftan bir bakarsın ki her şeyi darmaduman etmiş, kendi kabuğuna çekilmiş. Çok enteresan gelebilir o yüzden başka insanlara bu bebekler. Yaratıcı dedik. Bu yaratıcılıkları kimi zaman böyle ebeveynlerinin canını çok sıkar. Çünkü çok uçlarda dolaşırlar. Çocuklarının neden bahsettiklerini bilemezler ebeveynler. O yüzden onları daha normalleşmeye yöneltmeye çalışmaya çalışırlar. Daha normal çocuklar gibi davranmasını isterler ama bu çocuklar asiliklerini o yönde de gösterirler. Beni rahat bırak derler adeta. Benim beynimin içine hükmedemezsin gibi cümleler çıkar onlardan. O yüzden lütfen ama lütfen çocuğunuzu bu anlamda da köreltmeye çalışmayın sevgili ebeveynler. Çocuğunuz yerinde duramayanlar burçlarındandır. Gerçekten doğru olarak yardım ederseniz çocuğunuza, doğru yolu gösterirseniz pırıl pırıl parladığını görürsünüz çocuğunuzun. Kova burcu çocukları genelde çok ateşlenir. Kan dolaşımı sorunları yaşarlar. Yerlerinde duramayan çocuklardır. Bu rahatsızlıkları genelde işte ateşle vesaireyle kendini gösteren ya da kas kramplarıyla kendini gösteren hastalıklar olabilir. O yüzdendir ki çocuklarınızı da bu anlamda dikkat etmenizde fayda var.
Bu çocuklar kendi özgürlüklerine müdahale edilmediği sürece son derece yardımseverdir. İlgi duyduğu konularda teşvik edilmeyi ve ideallerinin desteklenmesini inanılmaz derecede mutlu olur. Eğer onu desteklerseniz sizden daha iyisi yoktur. Bu sadece gösterdiğiniz yolun mantığını göstermelisiniz ona. Ona yardım etmek istiyorsanız gerçekten ezberci bir kalıptan çıkıp doğru bir yöntemi tercih edip onun hayallerini süsleyen kısımlarıyla ilgilenmeniz gerekir. Dolayısıyla bu ezbercilikten çıkarken de onlara her zaman işin mantıklı yolunu göstermeniz gerekiyor. Mantık çerçevesi içerisinde eğer ona doğruyu gösterirseniz, doğru yolu gösterirseniz mutlaka ve mutlaka sizin dediğiniz yola gelecektir ve sizin dediğiniz şekilde hayatını devam ettirecektir. Ama dedik işte hani Einstein vesaire, bu çocukların hangi işlerle ilgilenebileceğini size kısaca bildirmek istiyorum. Bilim adamı, araştırmacı, yaşam koçları, bilgisayar, elektronik teknoloji, uzay, havacılık, astroloji, tıp, fotoğrafçılık gibi konularda başarılı olabilir bu çocuklar. Reklamcılık gibi konularda başarılı olabilirler. Yazarlık konusunda inanılmaz derecede kalemleri kuvvetli olurlar. Çünkü çok güzel düşüncelerini çok güzel kelimelere dökerler ve sizin inanamayacağınız şekilde cümleler kurarlar. O yüzdendir ki hani yazarlık vesaire gibi konularda da gene kendilerinden söz ettirirler. Bu çocukların dedik ya hani başka bebeklerden farklı olduklarını en başından itibaren anlayacaksınızdır. Her zaman her şeyi kendileri yapmak isteyeceklerdir. Çok kısa sürede yemeklerini kendileri yemek isteyecek, başını kendisi giymek isteyecek. Anne babalarını o yüzden yormayacaklardır. Hani çiş eğitimi vesaire konularında da zaten hemencek her şeyi hemen kapacaklardır. Sadece ve sadece memeden kesme döneminde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü o duygusal bağın koptuğunu düşüncesi ona yeniden bir <laughs> isyankarlık getirebilir, bir asilik getirebilir. İsyan diye evinizin ortasında bağırabilir. <laughs> O yüzdendir ki birazcık daha duygularına yönelerek onu bazı şeyleri göstermeniz gerekir. Bunu sürekli söylüyorum ki gerçekten duygusuz gibi görünen ama çok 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 duygusal çocuklardır. Müziği, tiyatroyu, sinemayı çok sever. Uzayı dedik ya hani bilinmeyenleri çok sever. Araştırmayı çok sever. Değişik konular ona, böyle mistik konular ona çok farklı gelir. Tarihsel böyle maceraları okuyup birilerine anlatmak inanılmaz derecede çok cazip gelir. Onların sohbet konuları arkadaşlarıyla olan ortamlarda böyle saçma sapan geyik muhabbetlerden uzak farklı şeylerin konuşulduğunu sezersiniz. Tabii ebeveynler olarak ilk başlarda hani böyle çocukluğunu yaşamıyor mu diye düşündürür bu durumlar ama sonra sonra çocuğunuzun zaten genel durumunu fark ettikçe bunların onun için çok daha önemli olduğunun farkına varacaksınız.
Okul onun için yeni arkadaşlıklar demektir, yeni bir düzen demektir, yeni bir hayat demektir. O yüzden okula bayıla bayıla gidecektir çocuğunuz. Gerçekten okulda da başarılarıyla aslında nam salacaktır. Çok fazla başarılı olamayacağını düşünenler de olur. Ama göreceklerdir ki gerçekten böyle çok fazla da kendisini yormadan okul hayatında da çok başarılı bir çocuk oluvermiş Kova burcu çocuğunuz. Çok hayvanlara düşkündür. Hayvanseverliği çok ileri safhadadır. Böyle dışarıda kedidir, köpektir, bilmem nedir, onları beslemek, eve getirmek gibi konularda biraz onunla çakışacaksınızdır. Çünkü tuttuğu kediyi eve getirmek isteyecektir. Ara ara pireler, bitler evinizde dolaşabilir. Bunlara da hazırlıklı olun sevgili ebeveynler. Ama dedik ya, gerçekten dahilerin burcudur kova. Dahi bir bebeğiniz olduğunu da asla ve asla unutmayın sevgili ebeveynler. Sağlıkla kalın, esenle kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.